Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım ki çok iyisiniz. Evet arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, bugün de sizlere sizlerin sevimlisi olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in çok güzel göz okşayan karelerini getirdik. Umarız ki çok beğeneceksiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'i beğeniyorsanızsa kanalımızı takipte kalın ki yepyeni karelerden, yepyeni, görüntü, yepyeni görüntülerden anında haberdar olasınız arkadaşlar. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler. Bizlerden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum.